Mevsimsel bir grip miyim yoksa koronavirüsle mi karşı karşıyayım diye düşünüyor pek çok kişi. Ve bunu düşünenler de ilk olarak soluğu aldığı yer aile sağlığı merkezleri ama aile hekimleri bu konuda uyarıyor. Böyle bir durumda Sağlık Bakanlığı İletişim Merkezi Alo 184 Korona Danışma Hattı'nı arayın diyorlar.
Grip ve soğuk algınlığı belirtileri olan hastalar koronavirüs şüphesiyle soluğu aile sağlığı merkezlerinde alıyor, hasta yoğunluğu artıyor. Hangi durumlarda aile hekimlerine geliyorsunuz?
İlaç yazdırmada, grip olmakta, grip olduğumuz zaman. Şu anda bir de koronavirüsü var, onun korkusunu yaşıyoruz tabii.
Koronavirüs şüphesiyle aile sağlığı merkezlerine gelenlerin sayısı bir hayli fazla ama aile hekimleri uyarıyor. Her belirti koronavirüs anlamına gelmiyor. Peki en çok hangi şikayetlerle geliyor hastalar? İşte cevabı.
Soğuk algınlığı belirtileriyle çok fazla başvuru oluyor. Burun akıntısı, hapşırma, öksürük, ateş gibi. Korona mıyım diye bir şüpheyle gelebiliyor hastalar. Aslında bizim burada aile hekimliklerinde bunu tanıyacak bir tanı kitimiz yok. Biz basit semptomlarla ilgilenebiliriz. Ama zaten COVID-19 da basit semptomlarla başlayabildiği için bunun öngörüsünde bulunmak kolay bir şey değil.
Koronavirüsün en belirgin bulguları yüksek ateş ve nefes darlığı ama uzmanlara göre bu aşamada da aile hekimine gitmek doğru değil. Çünkü risk grubunda olan diğer hastalarla temastan kaçınmak gerek. Böyle bir durumda devreye Sağlık Bakanlığı İletişim Merkezi'nin 184 korona danışma hattı giriyor.
Şikayetleri olan insanların öncelikle danışma hattını aramasını istiyoruz. Danışma hattına bu şikayetlerini söyledikten sonra zaten onlar hastane başvurusu mu yapması gerektiğini, yoksa işte aile hekimliklerine mi başvurması gerektiğini onlarla paylaşacaklar.
Basit semptomlarda ise aile hekimlerini tercih etmek mümkün.
Acil bir durum olduğu zaman zaten yani tam teşekküllü hastaneye gidiyoruz da. Yani onun haricinde olan durumlarda geliyoruz sadece.